Hocam ilk yarıyı grubunuzda lider olarak tamamladınız. İkinci yarı hazırlıklar devam ediyor.
Evet Ömer abiciğim.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi işte kendimizi ikinci yarı hazırlamaya çalışıyoruz Ömer abicim. İlk yarı lider bitirdik. İkinci yarıda inşallah Allah'ın izniyle çıkar. Buldan'a bir sevinç yaşatırız. Hazırlıklarımızı ona göre yapıyoruz. Bundan sonra da bu haftaya da bir hazırlık maçımız olacak inşallah. Hazırlama ona göre devam edeceğiz.
Bu iki maç nasıl geçti? Sizin açınızdan beklentilerinizi karşıladı mı?
Vallahi bugün maçı iyi geçti. Aynen hazırlık maçından daha iyi bir maç oldu. Melih kardeşim teşekkür ederim. Çok iyi bir maç yaptık. Bizim için iyi bir hazırlık maçı oldu. Bir de ben hazırlık maçından ziyade sana çok teşekkür etmek istiyorum. Amatöre yaptığı katkından ötürü Bülent abim, sen, Orhan abim, Allah var. Bize çok yardımcı oluyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. İkinci yarı için neler söylemek istersiniz?
İkinci yarı aynı devam edeceğiz. Yönetimimiz transfer yapmak istiyor bir iki tane. Bakalım şartlar ne getirir ne götürür. Ona göre bir hazırlık yapacaklar. Onu bekliyoruz.
Takviye yapacak diyorsunuz. Hedef olarak şampiyonluk.
Aynen yapacaklar. Vallahi inşallah Ömer abicim çıkarken nereye kadar gidebilirsek gidelim diye düşündük. Allah'ım nasip ederse bitirmek istiyoruz. Nasibimize ne varsa o.
Peki başarılar hocam.
Sağ ol Ömer abicim. Teşekkür ederim.